Polly Hannah Klaas 1981'de Kaliforniya'da dünyaya geldi. Babasının anlattığına göre dans etmeyi çok seven ve sürekli gülümseyen neşeli bir kızdı. Polly sık sık evde pijama partisi veriyordu. 1993'ün sonbaharında bu geleneği devam ettirdi. O yıl henüz 12 yaşında olan Polly iki arkadaşını pijama partisi için evine davet etti. Yakın dostları Jess ve Annie'yi. Üç kız müzik dinleyecek, dans edecek ve harika bir vakit geçireceklerdi. O gün babası evde değildi. Annesi ise erkenden yatmayı planlıyordu. Parti yapmak için harika bir zamandı. Polly'nin iki dostu güneş battıktan hemen sonra eve geldiler. Jess ve Polly henüz 3 yaşından beri tanışıyorlardı. Annie ise onlardan 3 yaş küçüktü. Kızlar saat 22'ye kadar eğlendiler. O saatlerde annesi çoktan uyumuştu. Kızlar biraz sonra hayatlarının en karanlık dakikalarını yaşayacaklardı. Saat 22.30 civarında bir adam evin mutfağından aldığı bıçakla kızların odasına doğru yöneldi. Onlara yalnızca para için burada olduğunu, kimseye zarar vermek istemediğini söyledi. Evin sahibinin kim olduğunu sorduğunda Polly öne çıktı. Adam onu elektrik kablolarıyla bağladı ve sessiz olmasını tembihledi. Polly ona sahip olduğu tüm parayı yani 50 doları vermeyi teklif ettiğinde adam onu reddetti. Polly ağlıyordu. Lütfen anneme veya dostlarıma zarar verme diyordu. Adam kızlardan ikisini bağladı. Yüzlerine bir yastık kılıfı geçirdi ve içlerinden 1000'e kadar saymalarını söyledi. Evin içinde tarifi mümkün olmayan bir korku vardı. Kızlar denileni yaptılar. Biraz sonra kulakları sağır eden bir sessizlik evin hakimi olmuştu. Belli ki adam gitmişti. Kızlar biraz mücadele verdikten sonra ellerindeki ipleri çözdüler ve yüzlerindeki yastık kılıfını çıkardılar. İki kızda da herhangi bir sorun yoktu. Ancak odada bir eksik vardı. Polly Klaas odada yoktu. Kızlar bir ışımla hemen annesinin odasına girdiler ve ona yaşadıkları korkunç anları anlattılar. Polly'nin annesi ve iki küçük kız dakikalarca Polly'yi aradılar. O anlarda onun bir yerlerden çıkması için dua ediyorlardı. Adamın onu kaçırdığını, evden ayrılırken onu da yanında götürdüğünü düşünmek istemiyorlardı. Fakat en korktukları şey başlarına gelmişti.
Önümüzdeki 2 ay boyunca 4000'den fazla insan Polly Klaas'ı aradı. Amerika'daki bazı popüler televizyon programları bu vakayı ele aldı ve insanlardan yardım istedi. Evin içerisinde yalnızca bir tane işe yarar fiziksel kanıt vardı. Polly'nin ranzasındaki kısmi bir avuç izi. Bu oldukça zor bir vakaydı. Failin aileyle hiçbir bağlantısı yoktu. Bu da işleri zora sokuyordu. Saatler sonra polisler yakın çevredeki 100'den fazla evin kapısını çaldılar ve onları sorguladılar. Hemen tepede ise Polly'yi bulmak için 2 tane helikopter uçuyordu. Polis köpekleri getirildi. Gönüllü isimler el ilanları dağıttı. Departman Polly için hemen bir ekip kurdu ve 24 saat bu davayla ilgilendiler. Ünlü bir aktris küçük kızın eve dönüşüne yardım edenlere 200 bin dolar ödül vereceğini açıkladı. Ekipler Jess ve Annie'den faili tarif etmesini istediler. Kızların anlattığına göre adam beyaz saçlı, siyah sakallı, 1.75 boyunda ve 40 ile 50 yaşlarında birisiydi. Esmer tenliydi, kahverengi gözleri vardı ve bir gözlük kullanıyordu. Robot resim hazırdı. Hemen dağıtılan el ilanlarına eklendi. Olaydan yalnızca saatler sonra bir bebek bakıcısı Santa Rosa'nın kırsal bir bölgesinde Petaluma'nın 32 kilometre kuzeyinde evin şahsi garaj yolundaki bir hendeğe sıkışmış şüpheli bir araç olduğunu fark etti. Kadın hemen işverenini aradı ve durumdan haberdar etti. Mülk sahibi bir servis istasyonuna geldiğinde hemen polisleri aradı ve bir ekip göndermelerini talep etti. Aracıyla eve doğru giderken aslında faili de gördü ama önemsemedi. Çünkü o an bunu bilmiyordu. Biraz sonra polisler eve geldiler. Bakıcı adamı tarif ettiğinde aslında Polly'yi kaçıran adamı tarif ediyordu. Çünkü ikisi de aynı insandı. Ekipler şüphelinin ehliyetini ve aracının plakasını araştırdılar. Ancak bu bir sonuç vermedi. Kaliforniya yasalarına göre bir sivil bu kabahati için tutuklanabilirdi. Sonuçta özel bir mülke izinsiz bir giriş yaptı. Ancak ev sahibi bunu istemedi. Muhtemelen sıradan bir sarhoşun yanlışlıkla evin garajına girdiğini düşünüyordu. Eğer şikayetçi olsaydı ekipler bu adamı gözaltına alacaklardı ve dava çok daha erken bir vakitte sonuçlanacaktı. Polisler aracın saplandığı çukurdan çıkarılması için bir çekici çağırdılar. Çekici gelmeden önce aracı iyice aradılar. Arabada şoförün dışında başka bir ismin daha olabileceğini düşündüren herhangi bir belirti yoktu. Fail her kimse muhtemelen tekti.
Dakikalar sonra yakın çevrede yürüyen genç bir erkek polislerin radarına girdi. Tek olası ihlal elindeki biraydı. O anlarda adam araba kullanmıyordu ve dışarıda yürümek, bira içmek yasak değildi. Ekipler onun gitmesine izin vermeden önce elindeki birayı yere dökmesini istediler. Ardından bilgilerini aldılar ve sisteme girilmesi için yetkililere gönderdiler. Bu adam saatler önce evinden Polly'yi kaçıran adamdı. Peki o zaman Polly neredeydi? Faili bu eve nasıl girdi? Polisler ön pencereden eve girdiğini, ardından mutfaktaki bıçağı alıp kızların odasına doğru yöneldiğini düşünüyorlardı. Ancak annesi Eve Nicol evdeki bıçakların yerinde olduğunu ifade etti. Failin arazisine girdiği ev sahibi haftalar sonra mülkünün çevresinde bazı şüpheli kıyafetler bulduğunu bildirdi. Tahminine göre bunlar 10 ile 14 yaşındaki bir kız çocuğuna aitti. Giysilerden birisi yırtık bir bale taytıydı. FBI suç laboratuvarı yapılan inceleme sonunda evinden delil olarak alınan taytla bu taytın eşleştiğini açıkladılar. Polislere o gün yakın çevrede polis aramasına takılan isimlerin bir listesini çıkarmaları söylendi. Tek bir isim vardı: Richard Allen Davis. Kimliği ortaya çıkınca olay yerindeki parmak izleriyle bir karşılaştırma yapıldı ve failin Davis olduğu anlaşıldı. İlçe Şerif Departmanı, polisler ve FBI şiddetli bir yağmur fırtınasının olduğu o gün failin aracının bulunduğu bölgede kapsamlı bir arama çalışması başlattı. O anlarda Davis gözetim altındaydı. Arama ve Davis'i konuşturma çabaları bir sonuç vermeyince polisler Polly'yi kaçırma suçundan tutuklanmasına karar verdiler. Davis, polis departmanı ve FBI tarafından sorgulanmaya başladı. 3 Aralık 1993 Cuma günü 500'den fazla insan Polly'yi arıyordu. Bu, şimdiye kadarki Kaliforniya'da yapılmış en büyük arama çalışmalarından biriydi. Bir sonraki güne kadar arama çalışmaları devam etti. Bazı deliller vardı. Ancak Polly canlı ya da cansız bulunamamıştı. Cumartesi akşam saatlerinde arama çalışmaları durduruldu. Pazar günü yeniden devam edilmesi kararlaştırıldı. Ancak buna gerek kalmayacaktı. Cumartesi akşamı Richard Allen Davis, Polly'yi kaçırdığını itiraf etti ve ekipleri onu gömdüğü yere götürdü. Burası otoyolun dışında Kaliforniya sınırının 1,5 kilometre güneyindeydi. Davis, Polly'yi sığ bir mezara gömmüştü. Mezar, arama çalışmalarının yapıldığı yerden 50 kilometre uzaktaydı. Davis ekiplere onu gömdüğü yeri gösterirken bir yandan da sayıklıyordu. "Ben öldüm, ben öldüm, ölü adam yürüyor," diyordu.
Cezaevinde çocuklara karşı suç işleyen mahkumlar damgalanıyorlardı. Diğer mahkumlar onları pek hoş karşılamazdı. Davis bunun farkındaydı ve oldukça kötü bir durumdaydı. Bir ara polisler mezarı kazdığı esnada Davis polis arabasının içerisinde sigara içiyordu. Polislere döndü ve "Her şeyi itiraf ettiğimde kendimi biraz daha iyi hissedeceğimi düşünüyorum ama hissetmiyorum," dedi. O gün yasaklı madde ve alkol aldığını, kendinde olmadığını, Polly'yi boğduğunu ve bedenini kimsenin bulamayacağı bir yere gömdüğünü anlattı. Cezaevine girmekten çok korkuyordu. O yüzden bedenini saklamak için yoğun bir mesai harcamıştı. Kayıt altına alınmış belgeli itiraflarında şu açıklamayı yaptı. Kendimde değildim. Çok uçmuştum. Hatırladığım bir sonraki şey bir otoyolda araba kullandığımdı. Onu ön koltuğa oturttum ve gaza bastım. Sanırım bir saat kadar gittik. O an şimdi ne olacağını, ne yapacağımı merak ediyordum. Ne yapmalıydım? Eğer gitmesine izin verirsem ona evin, bana da cezaevinin yolu görünecekti. Bu yüzden onu öldürmeye karar verdim. Yapmam gereken tek şey ondan kurtulmaktı. Cloverdale yakınlarındaki ücra bir bölgede otoyoldan ayrıldım. Onun arabadan inip tuvalete gitmesine izin verdim. Döndüğünde işini bitirdim. İtirafının birçok bölümünde yalanlar söyledi. Önce Petaluma'da hiç bulunmadığını söyledi. Ancak onu Klaas ailesinin yaşadığı yerdeki parkta gören çok sayıda tanık vardı. Yaptıklarını hatırlayamayacak kadar kendinden geçmiş bir haldeydi. Arabası o garaj yolunda bozulduğu esnada muhtemelen Polly hayattaydı. Davis, ekiplerin kendisini şehir dışına kadar takip ettiklerini söyledi. Yarım saat kadar beklemiş ve ardından Polly'yi bıraktığı yere geri dönmüştü. O anlarda Polly uyuyordu ve Davis ona adıyla seslendi. Anlattığına göre küçük kız onu gördüğünde "Beni burada bırakıp gittiğinizi düşündüm" demişti. Davis ekiplere olayın zaman çizelgesini vermeyi reddetti. Muhtemelen polis aramasına yakalandığı esnada Polly'yi öldürmüş ve onu kalın çalılıkların arasına saklamıştı. Daha sonra belli bir zaman yalnızca bekledi. Ekipler onu fark ettiklerinde zaten nefes nefeseydi, terliyordu. Serin bir gece olmasına karşın sanki kavurucu bir öğlen vaktinde yürüyormuş gibi görünüyordu. Üzerinde özellikle de saçında ince dallar ve yapraklar vardı. Saatler sonra küçük kızın yanına geldiğinde mezar yerini özenle seçti. Mezar alanı otoyoldan doğruca görülebiliyordu ama mezarın kendisi görünmüyordu.
Davis, 1954 Kaliforniya doğumluydu. 5 çocuklu bir ailenin 3 numarası olarak dünyaya geldi. Ebeveynleri alkolikti. Bir gün sigara içerken yakalandı ve annesi ellerini sobanın üzerine koyarak onu cezalandırdı. 11 yaşındayken ebeveynleri boşandı. Davis babasıyla yaşamayı tercih etti. Ancak babası ona ve kız kardeşlerine bakmayı reddetti. Davis'i babasının sevgilileri ve bakıcılar büyüttü. Babası Robert'ın raporunda zihinsel sorunlar yaşadığı yazıyordu. Halüsinasyonlar görüyordu. Bir keresinde eline bir silah aldı ve dışarıda gördüğü tuhaf bir şeye ateş etmeye başladı. Aynı zamanda oğlu Davis'i de dövüyordu. Bir gün çenesini kırdı. Bir başka gün onu duvardan aşağıya itti. 14 yaşındayken kız kardeşi hayatını kaybetti ve o günden sonra Davis birçok yasa dışı işe karıştı. Suçlar işledi. Davis en sonunda 16 yıl hapis cezasına çarptırıldı. Ancak bu sürenin bir kısmını yattıktan sonra şartlı tahliyeyle serbest kaldı. Bu tahliye yıllar sonra çok fazla eleştiri aldı. Çünkü hırsızlık, adam kaçırma ve cinsel saldırı gibi birçok suç geçmişine sahip bir hükümlüye özgürlüğü bu kadar kolay verilmemeliydi. Verildiği takdirde ne olacağı çok netti. Polly'nin babası mahkemede Polly'yi anlattı. Karanlıktan korkuyordu. Yalnız kalmaktan korkuyordu. Kötü bir adamın bir gece vakti gelip onu kaçırmasından korkuyordu. Kızıma her şeyin harika olacağına, onu korumak için her zaman yanında olacağıma dair bir söz verdim. Ama bu sözümü tutamadım. Savunma avukatı Davis'i sevgisiz bir anne ve sorumsuz bir babanın eseri olarak tanımladı. Davis'in kız kardeşi, ailemden kalan tek kişi abim Davis. Lütfen onu bağışlayın dedi ve ağlamaya başladı. San Jose Yüksek Mahkemesi jürisi idam edilmesine karar verdi. Bu andan sonra Davis kurbanın ailesiyle alay etti ve mahkeme salonundaki kameraya orta parmağını gösterdi. Polly'nin babasına kızını öldürmeden önce söylediği son sözleri tekrar etti. İddiasına göre küçük kızın son sözü "Babam beni taciz ediyor" oldu. Babası bu sözlerin ardından Davis'e saldırdı. Ancak ekipler onu durdurdular. Davis pişmanmış gibi görünmüyordu. Aslında mahkemede ağladı. Ancak bunun Polly ile herhangi bir alakası yoktu. Ekiplere kız kardeşine ve eşine üzgün olduğunu söylemelerini istedi ve ardından ağladı. Yargıç Thomas Hastings ölüme mahkum edildiğini açıkladı. Mahkeme salonundaki davranışı bu kararı önemli ölçüde kolaylaştırmıştı. Davis'e 3 farklı kişilik bozukluğu teşhisi kondu. Temmuz 2006'da aşırı dozda uyuşturucudan hücresinde baygın halde bulundu. Ancak hayata döndürüldü. 2009'da Kaliforniya Yüksek Mahkemesi ölüm cezasını onadı. Şu an cezaevinde yatıyor. Avukatı defalarca kez temyiz başvurusunda bulundu.
Polly Klaas olayından sonra failleri cezalandıran sert yasalar çıkarıldı. Ancak bu yasalar küçük suçlar işleyen insanları cezaevine yolladı ve müebbet cezası almalarına neden oldu. Bu da birçok insanı ve ailelerini mahvetti. Polly Klaas'ın bedeni yakıldı ve külleri okyanusa saçıldı. Babası çocuklara karşı işlenen suçları önlemek için bir vakıf kurdu.